Hayatın ölüme doğru giden treninin umutsuz vagonunda seyir halinde bedenim, sağımda pişmanlıklarım, solumda keşkelerim, refakat etmekte yalnızlığıma, kocaman sandığım mutluluğum yenik düştü hercai ayrılığa ve ben ölümüne rahmet okuyup hüzün yüklü heybetimle kıyam ettim yalnızlığına. Sineye çekilmiş hayallerim, saklı bir vefa hayatın zifiri karanlıklarında. Zühre'nin Tahir'i olmak için tarumar ettim ömrümü biçare. Nakşederken ayrılıkları aşkın en güzel vaktinde. Sensizliğin raihasında astım birer birer masum hayallerimi. Hece hece seni bahşettim umutsuz yarınlarıma. Senden sonra günah bildim aşkı sol yanıma. Ve ben günah olduğunu bile bile kıyam ettim yalnızlığına. Günah olduğunu bile bile kıyam ettim yalnızlığına. Sensizlik senfonisi çalarken kapım ardın sıra, illegal dualarım oldun alaca karanlığın ayazlarında. Giyotine benzer gözlerine yenik düştü gözlerim bir Eylül gecesinde. Çıplak hayaller büyüttüm senden sonra çürümüş beşiklerde. Ve ben ağlayan bir çocuk misali kimsesiz. Kör karanlık kuytularda kıyam ettim yalnızlığına. Sersefil bir dram meselesi şimdi yokluğun. Ölesiye bir yoksulluk ve yapmacık gülüşlerim kaldı suretimde. İsimsiz şehirlerde kaybettiğim kendimi arıyorum, ezip ezip kaldırımları. Ya sabırlar düşüyor yüreğimden ve ben ziyan olmuş şarkılarda kıyam ettim yalnızlığına. Ve ben ziyan olmuş şarkılarda kıyam ettim yalnızlığına.